Herkese merhaba. Yüzüklerin Efendisi Savaşlar Çağı oyunu mobilinde takıldığım bir yer var. Amacım onu sormak. Burada yeni giriş yaptığım için ödülleri alıyorum. Önce ordumu göstereyim. Ödülleri de gelmemiş zaten. Öncelikle komutanlarım bunlar. Biri bu. Diğeri de bu. İsimleri yazıyor ama herhangi bir yükseltmeye basıyorum. Şimdi sorum şu. Gördüğünüz gibi buradaki tüm görevleri yaptım ama diğerine geçmem için 4 adet en az 10 gücünde arazi alanı işgal et diyor. Şimdi ben bu alanları işgal edeceğim ama benim ordumda güç yok. Bunu nasıl yapabilirim? Tekrar deneyelim. En basiti buraya hareket edeyim. Oo, bu ordunun gücü bayağı artmış. Fark etmemiştim. Şimdi buraya bir sefer düzenlesek. Bununla korkutucu. Bununla düzenlesek aşırı güçsüz. Yok. Kaleye girelim. Önce vergileri toplayacağım. Ordum bu şekilde.
Bunu arttırmam lazım sanırım. Bununla uğraşamam hiçbir şekilde. Şuradan kuş geliyor. Tamam. Yani buradan yükselt dediğimizde, parayı verdiğimizde normal ordumuz güçleniyor mu? O önemli. Merak ettiğim bu soruyu nasıl cevaplayacağız? Şimdiden teşekkürler.